Genomları dizilen 7 farklı organizmanın baz çifti veya megabaz cinsinden genom boyutu ve sahip olduğu gen sayıları verilmiştir. Buna göre belirtilen canlılarla ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi doğrudur? A. Genom arttıkça canlının sahip olduğu gen miktarı da artar. Hemen bakalım, tere bitkisiyle meyve sineğini karşılaştıralım. Meyve sineğinde genom sayısı artmış ancak gen sayısı artmamış. O yüzden bunu genelleyemiyoruz. Canlının gen sayısı arttıkça gelişmişlik düzeyi de artar demiş. Kesinlikle yanlış arkadaşlar. Böyle bir genelleme yapamayız. Zebra balığının kromozom sayısı ev faresinin kromozom sayısından fazladır demiş. Burada kromozom sayısı ile ilgili zaten herhangi bir bilgi yok. Sadece genom miktarı ve gen sayısı var. Canlılarda ortak genler bulunamaz demiş. Zaten ortak genlerle ilgili burada herhangi bir veri yok. Gen sayısına bakarak canlı hakkında bilgi sahibi olamayız arkadaşlar. Bunların genetik yapılarının incelenmesi lazım ki canlı hakkında bilgi sahibi olalım. O yüzden cevabımız E seçeneği. Hücre bölünmesini tetiklemede büyüme faktörünün MYC genine etkisini araştıran bir biyolog belirtilen grafiği çizmiştir. Büyüme faktörü MYC geninin transkripsiyonuna yol açar ve hızla MYC proteinin artan seviyesi hücre bölünmesinin başlamasını sağlar. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? A. MYC geni hücre bölünmesinin başlaması için gereklidir. Zaten parçada verilmiş. B. Büyüme faktörünün etki etmediği bir hücrede hücre bölünmesi başlamaz. Evet arkadaşlar, parçada zaten bahsediliyor bundan. Büyüme faktörü ve MYC geni hücre bölünmesinde etkilidir. Kesinlikle doğru. MYC geninin oluşturduğu MYC proteini üretilemediğinde farklı bir gen görev alabilir demiş. Burada bununla ilgili herhangi bir bilgi verilmemiş. Dolayısıyla D seçeneği yanlış olacak arkadaşlar. Hücre döngüsünün başlayabilmesi için MYC proteini hücrede belirli bir seviyede olmalıdır. Doğru. Cevabımız D. Mayoz 1'in aşağıdaki aşamaları ve gerçekleşen olaylar verilmiştir. Gerçekleşen olay ve safha eşleştirmelerinden hangisi doğrudur? Homolog kromozom çiftleri hücrenin merkezinde sıralanır ifadesi metafaz 2 için geçerlidir. Kromozomlar hücrenin zıt kutuplarına ulaşır. Telofaz 1. Homolog çiftleri ayrılır ve hücrenin zıt uçlarına hareket ederler ifadesi anafaz. Çünkü anafaz evresi ayrılık evresi. Crossing over olayı gerçekleşir. Bu da profaz 1 için geçerli. O halde cevabımız C.